Yalı Çapkını dizisiyle yıldızı parlayan güzel oyuncu Afra Saraçoğlu, projesi biter bitmez başka bir anlaşmaya imza attı. Ekranlara veda eden popüler yapımlardan Yalı Çapkını dizisi, biter bitmez imaj değiştiren Afra Saraçoğlu, yeni proje için de el sıkıştı. Güzel oyuncu, Yalı Çapkını'nın yapım şirketi OGM Pictures'tan Pera adlı dijital dizi için teklif aldı. Oyuncu Başar Başaran'ın senaryosunu yazdığı dizide Saraçoğlu, Pera adlı bir influencer'a hayat verecek. Pera dizisinden oyuncunun ne kadar kazanacağı da ortaya çıktı. Afra Saraçoğlu, Pera dizisinden iddialara göre bölüm başı 2,5 milyon Türk lirası kazanacak. Yalı Çapkını dizisindeki rolünden sonra reklam anlaşmaları da artan oyuncu, son olarak reklam yüzü olduğu markadan 35 milyon Türk lirası kazanmıştı. Kazancını gayrimenkule yatıran Afra Saraçoğlu, İstanbul ve Ege'de evlere bakıyordu.